Şefaate inanan, Allah'tan gayrısının şefaatine inanan bir toplum torpilsiz bir devlet kuramaz. Allah'tan gayrısının şefaatine inanan bir toplum adam kayırmadan yapamaz. Allah'tan gayrısının şefaatine inanan bir toplum imtihanda sınav sistemini sevmez, ille mülakatı sever. Niye? Kendi adamını kayıracak. Mülakat da kolay. Onun için eşit hiçbir yarışmayı sevmez. Hiçbir yarışmayı sevmez. Ahirette de eşit olmak istemez. Onun için mutlaka bir torpilci ister. Mutlaka bir kayırıcı ister. Bakın müşrikler gibi. Müşrikler öyle diyorlardı ya. İşte bu putlar var ya, bunlar bizim şefaatçilerimiz. Zümer suresinin 44. ayeti orada duruyor. Kul lillahi şefaatu cemi'an. De ki şefaatin tamamı, bir de cemi'an geliyor ayette. Tamamı Allah'a mahsustur. Ne yapacaksınız? Nasıl öğreteceksiniz? Nasıl diyeceksiniz? İşi döndürüp dolaştırıp şeyhine getirecek. Ben biliyorum, biliyorum. Ve sevgili Resulümüz, mübarek elçimiz oradan ölüm döşeğinde ömrünün son günü söyledi bunu, dikkat buyurun. Kızım Fatıma, Allah'ın elinden nefsini satın al. Babam peygamber diye güvenme, vallahi seni Allah'ın elinden ben de alamam. Ya Resulallah, sen Allah'ın seçkin ve sevgili kulusun deyince Allah Resulü şu ayeti okumuştu. Kul ma kuntu bid'an minar rusul ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. De ki ben türedi bir elçi değilim. Yarın o büyük günde bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum.